Cümle alemlere ve alemdekilere aşkı ve sevgisiyle nazar kılan Enbiya-i Mürselin, Evliya-i Sadıkîn ile cümle cihanı irşad eyleyen Hazreti Allah'a hamdü senalar olsun. Sonsuz salat ve sonsuz selam Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, âl ve ashabına, Hazreti Ahmet'ine, aşıklarının, varislerinin üzerine olsun. Evrad-ı Şerif, rahmet-i ilahiden, mahrum bırakılmış şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Her türlü hamdü sena, alemlerin Rabbi Hazreti Allah'a mahsustur. O ki Rahmandır, Rahim'dir. Din gününün yegane hakimidir. Ey Rabbimiz! Ancak sana kulluk eder ve yine ancak senden yardım dileriz. Bizi gazaba uğramışların, sapıtanların yoluna değil, kendilerine nimet verdiklerinin doğru yoluna hidayet eyle. Amin. Şüphe yok ki Allah ve melekler, Nebiye, Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a salat ve selam getirirler. Ey iman edenler! Siz de ona salat ve selam getirin, selametle anın. Allah'ım, sen Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhisselama, onun soyuna ve kendisine, uyan bütün müminlere rahmet et, selamet ver, kendilerini mübarek eyle.
Kudret ve izzet sahibi Rabbin, noksan sıfatlardan münezzeh ve beridir. İnsanların ona izafe ettiklerinden uzaktır. Allah'ın peygamberlerine selam olsun. Her türlü hamdü sena, alemlerin Rabbi Hazreti Allah'a mahsustur. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın Resulü. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın sevgilisi. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın dostu. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın nebisi. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın saf kulu. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın en hayırlı yarattığı. Salat ve selam sana olsun ey Allah arşının nuru. Salat ve selam sana olsun ey Allah vahyinin emini. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın tezyin ettiği. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın şerefli kıldığı. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın mükerrem kıldığı. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın büyük yarattığı. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın öğrettiği. Salat ve selam sana olsun ey Resullerin efendisi. Salat ve selam sana olsun ey muttakilerin imamı. Salat ve selam sana olsun ey nebilerin sonuncusu. Salat ve selam sana olsun ey alemlere rahmet olan. Salat ve selam sana olsun ey günahkarların şefaatçisi. Salat ve selam sana olsun ey tek ve gerçek şeref sahibi.
Allah'ın, meleklerinin, peygamberlerinin, arşını taşıyanların ve bütün mahlukatının salat ve selamı Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhisselama, onun soyuna, ashabına ve kendisine uyan bütün müminlere olsun. Allah'ım, sen Ümmi Nebin, Resulün, Habibin, kulun, Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhisselama, onun soyuna ve ashabına, kendisine tabi olan bütün müminlere rahmet eyle. Allah'ım, sen yüce makam sahibi, fasih lisanlı, güzel ahlaklı Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme rahmet et. Allah'ım, ebedi rahmetlerinin en faziletlisi, sürekli bereketlerinin en artanı, adet ve fazilet bakımından tahiyyatlarının en temizi, insan olarak yaratılanların en şereflisi, iman hakikatlerinin karargahı, iyilik tecellilerinin merkezi, Rahmani esrarının nüzul mahalli, Rabbani vahdet ülkesinin sır evi, bütün peygamberlerin ahd ve misak vasıtası, Resuller ordusunun öncüsü, bütün şerefli peygamberlerin kumandanı, bütün mahlukatın en üstünü, yüce izzet sancağının hamili, yüce kerem dizgininin maliki, ezel sırlarının şahidi, Kur'an'ın tercümanı, ilmin, ahlakın ve hikmetlerin kaynağı, cüz'i ve külli nimetlerin zuhur mahalli, insanın ulvi ve süfli yanlarının göz bebeği, her iki alemin varlığının ruhu, iki cihanın gözü, sana kulluğun en yüce derecesinin göstericisi, ahlakın en yücesiyle ahlaklanan, en büyük dostun, en şerefli Habibin, Efendimiz Abdülmuttalip oğlu, Abdullah oğlu Hazreti Muhammed'e, diğer nebilere, sana yakın olan meleklere, salih kullarına ve göklerde ve yerde olanların üzerine olsun. Seni zikredenler zikrettiği müddetçe, zikrinden gafil kalanlar da gafil kaldıkları müddetçe, salat ve selamın onların üzerine olsun. Allah, Resulünün bütün ashabından da razı olsun. Amin.
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayeti bulursunuz. Bir İslam kahramanı SEHL İBNİ HUNEYF radıyallahu anh. Hazreti Sehil İbni Huneyf radıyallahu anh, hicretten önce ikinci Akabe beyatında İslam'la şereflenen Evs kabilesine mensup Medineli Müslümanlardan. Bedir gazvesine iştirak ederek Ashab-ı Bedir sıfatını kazanan cengaver yiğitlerdi. Uhud günü müşriklerin Resulullah Efendimiz üzerine yoğunlaşan hücumlarını kendi üzerine çeken, kendini hedef gösteren, müşrik oklarına karşı vücudunu siper eden bir kahraman. Aile efradının ihtiyacı olan iki ölçek hurma ile orduya katkıda bulunan cömert bir insan. O tam bir İslam kahramanı. Çok güzel ata biner ve iyi ok atardı. Atın üzerinde gidişi ve duruşu herkesin dikkatini çekerdi. Medine'de İslam'ın yayılması için çok çalıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'ye hicret edince Hazreti Ali radıyallahu anh ile onu kardeş yaptı. İkisi de korkusuz yiğitlerdendi.
O iki cihan Güneş Efendimizin Medine'ye hicretinden sonra yanından hiç ayrılmadı. Onun hizmetinde bulunmayı kendisi için şeref saydı. Birlikte bütün savaşlara katıldı. Bedir, Uhud, Hendek ve Tebuk gazvelerinde büyük kahramanlıklar gösterdi. Bilhassa Uhud günü. O gün bir ara Müslümanlar geri çekilir gibi oldular. Fahri Kainat Efendimizin yanında çok az kimse kaldı. İşte o zaman Sehil İbni Huneyf radıyallahu anh müşriklerin hücumlarını kendi üzerine çekti. Onların hedeflerini şaşırttı. Efendimiz'e yönelen okların kendine çevrilmesini sağladı ve gür sesiyle ortaya çıkıp müşriklere şöyle seslendi. Sehli nişan alın, oklarınızı ona atın, belki onu daha kolay vurursunuz diyerek haykırmaya başladı. Müşriklerin saldırılarına kendini hedef yaptı. Onların oklarına vücudunu siper eyledi. Bir taraftan da devamlı onlara ok atarak hücumlarını engellemeye çalıştı. O, ok atışıyla meşhur, iyi ok atan birisiydi. Attığı oku hedefine isabet ettirirdi. Uhud günü iki cihan güneşi Efendimizin iltifatına mazhar oldu. O gün müşriklere devamlı ok atıyordu. Attığını vuruyordu. Pek çok müşrik öldürmüştü. Ama okları da bitmek üzereydi. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onun oklarının bittiğini görünce Sehl'e ok yetiştiriniz. Çünkü o Sehl'dir, iyi ok atar buyurdu. Ona maddi manevi destek oldu ve moral verdi. Uhud günü candan geçme günüydü. Hazreti Sehl de canını parçalarcasına o gün Resul-i Ekrem Efendimiz'i korumaya çalıştı. Çetin bir mücadele verdi. Ok yağmurlar arasında savaşa devam etti. Vücudunda ok yarası bulunmayan yer kalmamıştı. Buna rağmen o hiç aldırış etmiyordu. Yaraları önemsemedi. Zira İslam'ın zaferi gerçekleşecekti. Onun attığı oklarla pek çok müşrik öldürülmüş ve nihayet galibiyet Müslümanlara geçmişti. Hazreti Sehil İbni Huneyf radıyallahu anh, Hendek Savaşı'nda da büyük çaba sarf etti. Durmadan ve dinlenmeden hendek kazdı. Hendek kazımında gösterdiği üstün gayret Efendimiz'i çok memnun etti. Bu çalışmasından dolayı dikkatleri üzerine çekti. O, bütün savaşlarda üstün gayretler gösterdi. Büyük kahramanlıklar sergiledi. Hendek'ten sonra Beni Kureyze üzerine gönderildi. Hayber fethine katıldı. Huneyn gazasında bulundu ve Mekke fethine iştirak etti. Tebük seferinde aile efradının ihtiyacı olarak biriktirdiği iki ölçek hurma ile orduya katkıda bulundu. Bu hareket Allahu Teala'nın rahmetini coşturdu.
Tebük seferi hazırlıkları yapılırken Efendimiz bütün ashabı yardıma çağırdı. Malı mülkü olan zengin sahabeler birer birer iştirak etti. Neyi varsa huzura getirdiler. Hazreti Sehil fakir bir insandı. Onlar gibi verebileceği fazla bir malı yoktu. Buna çok üzülüyordu. Fakat bu gayretin içinde de olmak istiyordu. Evde çocukların ihtiyacı için ayırmış olduğu iki ölçek hurma vardı. Aklına bunlar geldi. Hiç olmazsa onları vererek bu hazırlığa, hayırda yarışa katılmayı istedi. Hemen eve gidip o hurmaları alıp huzura getirdi. Efendimiz'den kabulünü isteyerek, Ya Resulallah, bu iki ölçek hurmadan başka evimde hiçbir şey yok. Bunu benim ve çocuklarımın yardımı olarak kabul buyurun dedi. İki cihan güneşi Sehl'in bu davranışından çok duygulandı. Ondaki gayrete, edebe, nezakete, ihlasa baktı da almamazlık yapamadı. Onun gönlünden coşup gelen fedakarlığı, samimi davranışı karşısında getirdiklerini aldı, mübarek elleriyle diğer hurmaların üzerine koydu, bereket vermesi için de Allah'a dua etti. Bu hali gören münafıklar, Hazreti Sehl'in getirdiği hurmaları azımsayarak, onun fedakarca yaptığı hareketi hafife aldılar. Medine sokaklarında alay konusu yaptılar. Allah'ın onun iki ölçek hurmasına ihtiyacı yoktur diyerek Hazreti Sehl'in samimi duygularıyla dalga geçtiler. Sokakta onu gördükleri zaman güldüler. Hazreti Sehl'in gönül dünyasına inemediler. Onun saf, berrak, halis niyetini, arzusunu anlayamadılar. Allahu Teala münafıkların maskaralığını, Hazreti Sehl'in gönlünden coşup gelen bu samimi davranışını karşılıksız bırakmadı. İndirdiği şu ayet-i kerimeyle münafıkları susturdu. Sadakalar hususunda müminlerden gönüllü verenleri ve güçlerinin yettiğinden başkasını bulamayanları çekiştirip onlarla alay edenler var ya, Allah işte onları maskaraya çevirmiştir ve onlar için elem verici azap vardır.
Hazreti Sehil İbni Huneyf radıyallahu anh, bütün davranışlarında candan ve samimiydi. İki cihan güneşi çağrısına katılmamak onun için büyük bir hüsrandı. Az veya çok o gayretin içinde olmak, imkanı nispetinde katkıda bulunmak, sevginin ve fedakarlığın nişanıydı. Gücünün yettiğini verebilmek ne samimi ne gönülden bir davranıştı. Hazreti Sehil bu güzel ahlakıyla etrafına örnek oldu. Bu tür cömertlikleriyle yıldız insan oldular. O, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den kırka yakın hadis rivayet etti. Rivayetlerinden birisi şöyledir. Kim Allah yolunda cihad eden bir kimseye yardım ederse veya borçlunun borcunu üzerine alırsa, Allahu Teala da onu arşın gölgesi altında bulundurur. Hazreti Sehil Efendimizle birlikte veda haccında da bulundu. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz devrinde mürtetlerle savaşa katıldı. Hazreti Ömer Efendimiz devrinde Suriye, İran, Irak seferlerinde orduya rehberlik yaptı. Hazreti Osman Efendimiz devrinde Kufe şehrine yerleşti. Ömrünün sonuna kadar burada İslam'a hizmet etti. Hazreti Ali kerramallahu veçhe onu Kufe valisi yaptı. Daha sonra Basra ve Fars vilayetine genel vali tayin etti. altı yüz elli dokuz senesinde Kufe'de baki aleme göçtü. Cenaze namazını Hazreti Ali kerramallahu veçhe kıldırdı ve oraya defnedildi. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin. Ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayeti bulursunuz.
Yandım ebedi hüsnüne meftun olarak. Yandım ebedi hüsnüne meftun olarak. Kâr etti dilim ruhuma efsun olarak. Kâr etti dilim ruhuma efsun olarak. Sor hali perişanımı saysın geceler.
Sor hali perişanımı saysın geceler. Geldim kapına kaç kere meftun olarak. Geldim kapına kaç kere meftun olarak. Yandım, yandım, hüsnüne meftun olarak. Yandım, yandım, hüsnüne meftun olarak. Kahreleme, sevgili şan eyle beni. Kahreleme, sevgili şan eyle beni. Görsen ne çıkar bir kere memnun olarak. Görsen ne çıkar bir kere memnun olarak. Etmek mi muradın beni sermesti harap? Etmek mi muradın beni sermesti harap? Ta haşre kadar böylece mecnun olarak. Ta haşre kadar böylece mecnun olarak. Yandım, yandım, hüsnüne meftun olarak yandım, yandım, hüsnüne meftun olarak yandım, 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 yandım,
Dua ahlaktır. Allah'ım, lütfet ki gittiğimiz her yere barış götürelim. Bölücü değil, bağdaştırıcı olabilelim. Nefret olan yere sevgi, yaralanma olan yere affedicilik, kuşku olan yere inanç, ümitsizlik olan yere ümit, karanlık olan yere aydınlık ve üzüntü olan yere sevinç saçıcı olmayı bize lütfet Allah'ım. Allah'ım, kusurları görenlerden değil, örtenlerden, teselli arayanlardan değil, teselli edenlerden, anlayış bekleyenlerden değil, anlayış gösterenlerden, yalnız sevilmeyi isteyenlerden değil, sevenlerden olmamıza yardım et Allah'ım. Yağmur gibi hiçbir şey ayırt etmeyip, aktığı her yere canlılık bahşedenlerden, güneş gibi hiçbir şey ayırt etmeyip, ışığıyla tüm varlıkları aydınlatanlardan, toprak gibi her şey üstüne bastığı halde hiçbir şeyini esirgemeyip nimetlerini herkese verenlerden ve gece gibi ayıp ve kusurları sarıp örten, alemin dinlenmesine imkan hazırlayanlardan olmayı bize lütfet Allah'ım. Alan değil, veren elleri, affedici olduğu için affedilenlerin, hak ile doğan, hak için yaşayan ve hak ile ölenlerin ve sonsuz yaşamda yeniden doğanların safına katılmayı bize nasip eyle Allah'ım.